Türkiye'yi görüştüğü herkese şikayet eden Avrupa'nın şımarık çocuğu Yunanistan artık ciddiye alınmıyor. Amerika Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la görüşmek isteyen Dendias, Amerika Dışişleri Bakan Yardımcısı Sherman'a yönlendirildi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ise en son dün Amerika Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la stratejik mekanizmanın canlandırılması başta olmak üzere ikili ilişkileri ve bölgesel gelişmeleri telefonda görüşmüştü. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakan Yardımcısı Wendy Ruth Sherman'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Bakanlığın sosyal medya hesabından yapılan açıklamaya göre Yunan Bakan Dendias, Amerikalı Sherman'la Ukrayna ve Balkanlardaki gelişmeleri ele aldı. Sosyal medya paylaşımında her fırsatta masadan kaçan taraf olan Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, her fırsatta yaptığı gibi yine Türkiye'yi Amerikalı Dışişleri Bakan Yardımcısı Wendy Sherman'a şikayet ettiği de belirtildi. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Prens Faysal bin Ferman El Suud, Atina'ya gerçekleştirdiği resmi ziyaretinde Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'la görüştü. İki bakanın görüşme sonrası yaptığı açıklamalarda ise Dendias, Türkiye'ye yönelik şikayetlerde bulundu. Dendias, Türkiye'nin bölgede bugüne dek görülmemiş derecede büyük boyutlar kazanan saldırgan bir siyaset izlediği yönünde akla hayale sığmayacak bir iddia ortaya attı. Yunan Bakan Nikos Dendias'ın dokuz mevkidaşıyla daha görüştüğü, Amerika Dışişleri Bakanı'nın ise görüşmeyi kabul etmeyip yardımcısı Wendy Sherman'a yönlendirmesi diplomatik çevrelerde gündem oldu.